Merhaba arkadaşlar, adım Kosta, soyadım Arslanoğlu, Yunanistan'dan sesleniyorum. İşimiz emlak danışmanlığı ve uzmanlık alanımız yatırım yoluyla oturum izni. Şu anda Patra'dayım. Ee, burası Ayia Sofia e, bölümü. otuz dokuz metrekare e, bir daire burası. seksen dokuz bin dört yüz elli euro da kira alıyor. Kamerayı çeviriyorum. İş başa düştü, kimse yok. Herkes çok sıcak var. Ofiste kaldı millet. Ee, ben de e, ev görüyorum, ev gösteriyorum. Çeviriyorum kamerayı. Evet, e, burası giriş bölümü. Burası mutfak. Ee, burada bir e, öğrenci var. Ee, herkes futbol seyrediyor şu, şu aralar. Ee, burası tuvalet. Küçük bir ev. Ama e, kirasıyla fiyatıyla ba- bana göre e, dürüst e, bir şey. dört yüz elli euro kirada kötü bir para değil. seksen dokuz bine. Burası yatak odası. Evet arkadaşlar, şimdi önemli bir noktaya geldik. Burası A E K'in e, stadyumu. Bu çocuk da A E K'çi. A E K'çinin evi diye söylersiniz. Bu e, A E K Olympiakos maçında verdikleri bir bayraktı. Bende de var. Evet. Kiracıyla ilişkileriniz çok iyi olacak eğer olur da birisi alırsa. Burada bu detayı iyi çözememişler yalnız. Fırın detayını, ama yok. Şurada fırın var. Bu niye ekstra gelmiş bilmiyorum. Ev bence pratik bir ev. Bir öğrenci için. Yani bir öğrencinin istediği şey şu, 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 mutfak ve şu. Onun dışında bir öğrencinin isteyebileceği farklı bir şey yok. Bak, dolabı çok güzel yapmışlar burada. Kötü bir renovasyon değil. Bence başarılı. Ee, bir iki ev daha göreceğim. Ee, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.